Merhaba, Osmanlı tarihinin en e, dramatik anlarından birine yapacağımız bu yolculuğa hoş geldiniz. Bugün konumuz bin üç yüz seksen dokuz Kosova Meydan Muharebesi ve hemen ardından yaşanan o sarsıcı olay. Elimizdeki belgeler, özellikle Kosova Zaferi ve Sultan Murad'ın şehadeti gibi kaynaklardan bazı bölümler bize hem büyük bir askeri başarıyı hem de tam o başarının zirvesindeyken Sultan birinci. Murad'ın yani Hüdavendigar'ın savaş meydanında nasıl hayatını kaybettiğini anlatıyor. Amacımız ne? Bu zafer nasıl geldi? O trajik suikast anı nasıl yaşandı ve e, bu olay Osmanlı saray geleneklerini, özellikle padişahın güvenliğini nasıl değiştirdi? Bunu anlamak. Zafer ve trajedi iç içe. Hadi başlayalım o zaman.
Karşılarında bayağı ciddi bir güç buldular. Elimizdeki metinler de gösteriyor, Sırplar başta ama Bosnalılar, Arnavutlar, Eflaklılar, hatta Macar ve Çeklerden bile yardımcı kuvvetler varmış. Yani Balkan milletlerinin Osmanlı ilerleyişini durdurmak için belki de son hani büyük birleşik çabasıydı bu. Amaçları sadece durdurmak değil, aslında Balkanlardan tamamen atmak. Kosova Ovası'nda iki ordu değil, iki gelecek vizyonu çarpıştı diyebiliriz. Sonucu da bölgeyi yüzyıllarca etkiledi.
Evet, bin üç yüz seksen dokuz yazı Kosova Ovası, bir yanda Sultan Murat, yanında oğulları Bayezid ve Yakup Çelebi ordunun başında, diğer tarafta da Prens Lazar liderliğinde o çok uluslu Balkan İttifakı, yani Haçlı Ordusu diyelim. Belgeler savaşın başlangıcını bayağı hareketli anlatıyor. Osmanlılar klasik düzeni almış, merkez, sağ kanat, sol kanat, bir de ihtiyatlar var tabii. Anlatılanlara göre savaşın ilk anlarında Haçlı ordusu bayağı bir yüklenmiş, hatta Osmanlı sol kanadını biraz zorlamışlar.
Kesinlikle. İlk darbenin sert olması beklendik bir şey. Özellikle o zırhlı Sırp şövalyeleri filan etkili olmuşlardır muhtemelen. Ama Osmanlı savaş makinasının gücü sadece sayıda değildi. Aynı zamanda o taktik esneklik ve komuta kademesinin tecrübesi. İşte orada fark yaratıyor. Tam bu noktada belgelerde de hep vurgulanan o meşhur Osmanlı taktiği devreye giriyor. Merkezin kontrollü bir şekilde hafifçe geri çekilmesi. Yani e, sahte ricat. Amaç ne? Düşmanı merkeze çekmek, düzenini bozmak ve pusuya düşürmek. Riskli ama e, doğru yapılırsa çok etkili bir manevra.
Ve anlaşılan o ki bu taktik bayağı işe yaramış. Düşman kuvvetleri Osmanlı merkezi çekilince zafer kazandıklarını sanıp ileri atılıyorlar herhalde. Tam o sırada Osmanlı kanatları, özellikle de Şehzade Bayezid'in komutasındaki sağ kanat ileri atılıp düşmanı yandan sıkıştırmaya başlıyor. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Tam savaşın en kritik anında. Hani belki denge Haçlılara dönecekken Şehzade Bayezid komutasındaki o taze ihtiyat kuvvetleri.
Yedek güçler yani. Bütün güçleriyle Haçlı ordusunun herhalde merkezine ya da zayıf bir noktasına bindiriyorlar. Metinler bu hücumu yıldırım gibi diye anlatıyor ki, Bayezid'in o meşhur yıldırım lakabının da bu savaş sırasındaki hızından geldiği söylenir hep, değil mi?
Evet, evet, o ihtiyat vuruşu denen şey savaşın kaderini belirleyen an olmuş olmalı. Düşünün yani, saatlerce süren bir çarpışma var, ordu yorulmuş, düzeni zaten o sahte ricatla kanat hücumlarıyla sarsılmış bir orduya karşı, dinlenmiş, taze, kararlı bir kuvvetin son darbesi, elimizdeki anlatımlar bu hücumun Haçlı ordusunda tam bir panik yarattığını, safların çözülüp geri çekilmeyi başlattığını gösteriyor. Hani çelik yumruk gibi tabirler de kullanılıyor. Darbenin kesinliği ve gücü yani. Bu sadece Bayezid'in kişisel başarısı değil tabii. Osmanlı ordusunun disiplinini, zamanlamayı, e, komuta zincirinin etkinliğini gösteriyor. Planlama, koordinasyon, doğru an. Hepsi bir arada.
Sonuç, belgelerin de altını çizdiği gibi kesin bir Osmanlı zaferi. Hatta anlatımlarda Kosova Ovası'nın savaş sonrası hali bayağı çarpıcı betimleniyor. Binlerce ölü, yaralı, meydan ana baba günü. Bu zaferin anlamı sadece o ittifakı yenmek de değil, stratejik olarak baktığımızda bu zaferle birlikte Tuna Nehri'nin güneyinde Osmanlı'ya karşı durabilecek organize büyük çaplı bir güç kalmıyor aslında. Metinlerden anladığımız Balkanların kapıları artık Osmanlı'ya sonuna kadar açılmış, Avrupa'daki Osmanlı hakimiyeti iyice perçinlenmiş. Hani bazıları diyor ya, bu zafer adeta Osmanlı'nın Balkanlardaki tapusu gibi.
Sırp Prensliği gibi önemli güçler ağır darbe aldı, liderleri Prens Lazar savaşta öldü zaten. Bölgedeki diğer küçük beylikler, krallıklar ya Osmanlı'ya bağlandı ya da direnme güçlerini büyük ölçüde kaybettiler. Bu sadece askeri bir üstünlük de değil, psikolojik bir dönüm noktası aynı zamanda. Yani Osmanlı'nın yenilmezliği algısı güçlendi, Viyana'ya kadar sürecek o ilerleyişin önündeki en büyük engellerden biri kalkmış oldu. Artık Balkanlarda Osmanlı faktörü, şey, belirleyici unsur haline geldi.
Fakat tam da bu muazzam zaferin ardından ortama garip bir hava hakim oluyor. Elimizdeki metinler orduda zafer coşkusu yerine bir tür, nasıl desem, sessiz hüzün ve yorgunluk olduğunu söylüyor. Belki savaşın şiddeti, kayıplar, bilemiyorum. İşte bu atmosferde Sultan Murat savaş alanını geziyor, gazileri tebrik ediyor, şehitler için dua ediyor belki. Tam o sırada savaşın o kargaşası, tozu dumanı daha tam yatışmamışken beklenmedik biri çıkıyor ortaya. Miloš Obilić. Bazı kaynaklarda adı Kobilić falan diye de geçiyor ama neyse. Bu kişi savaşta ölen Sırp prensi Lazar'ın damadı, bir Sırp soylusu. Görünüşte perişan halde. Af dilemek ya da taraf değiştirdiğini göstermek, belki önemli bilgi vermek bahanesiyle sultanın otağına yaklaşmak istiyor.
Niyeti sanki Osmanlı adetlerine göre eteğini öpüp bağlılığını sunmak gibi.
İşte bu tür savaş sonrası anlar, güvenlik açısından her zaman en riskli zamanlardır. Zaferin getirdiği bir rahatlama olur, yorgunluk, dikkatler dağılabilir. Güvenlik çemberinde anlık bir boşluk oluşması çok mümkün. Miloš Obilić'in durumu da tam bu boşluktan faydalanma girişimi gibi duruyor aslında. Ama niyetinin masum olmadığı elimizdeki anlatılarda çok net vurgulanıyor. Bir belgede diyor ki, görünüşte teslimiyet arz etse de kalbinde intikam ateşi ve hain bir plan yatıyordu. Yani bu anlık bir şey değil, bayağı önceden düşünülmüş soğukkanlı bir suikast planı. Savaşta alınan yenilginin intikamını komutanı öldürerek almak.
Ve o korkunç an gerçekleşiyor. Miloş bir şekilde sultanın huzuruna kadar sokulmayı başarıyor. Belki hakikaten önemli bir bilgi verecek sandılar, bilmiyoruz. Tam Sultan Murad'a doğru eğilip eteğini öpecek gibi yaparken giysisinin altına sakladığı hançeri, bazı anlatımlarda zehirli olduğu da söyleniyor, yıldırım hızıyla çekip sultana saplıyor. Olayı aktaran metinler o anda büyük bir kargaşa, derin bir şok ve dehşet anı yaşandığını söylüyor. Etraftaki muhafızlar, çavuşlar hemen adamın üzerine atılıp orada öldürüyorlar ama artık çok geç. Hançer yarası ölümcül. Osmanlı'nın üçüncü padişahı Sultan Murat Hüdavendigar kazandığı en büyük zaferlerden birinin hemen ardından o zaferin kazanıldığı yerde şehit düşüyor. İnanılmaz, yani zafer ve ölüm aynı anda, aynı yerde.
Bu, Osmanlı tarihinde o ana kadar gerçekten eşi benzeri görülmemiş bir durum. Bir padişahın düşman tarafından hem de zafer kazanılmış bir savaş meydanında öldürülmesi. Yani düşünün, devletin başı, ordunun komutanı, zaferin mimarı, en güvende olması gereken anda hayatını kaybediyor. Bu sadece Sultan Murad'ın kişisel trajedisi değil, aynı zamanda devletin en tepesindeki otoritenin fiziksel olarak ne kadar e, kırılgan olabileceğini gösteren acı bir ders. O güne kadar belki de padişaha yönelik böyle doğrudan ve başarılı bir saldırı ihtimali bu kadar somut düşünülmemişti. Bu olay devletin güvenlik anlayışını temelden sarsmıştır muhakkak. Ve şu soruyu gündeme getiriyor ister istemez. Hükümdarın hayatı nasıl daha iyi korunabilir? Bu zafiyet nasıl giderilir?
Peki, tüm bu yaşananların sonuçları ne oldu? Kosova'daki o parlak zafer, tabii ki padişahın şehadetinin gölgesinde kaldı. Elimizdeki bir metin durumu çok iyi özetliyor. Kosova'daki şanlı zafer, hünkârın şehadetinin getirdiği büyük acıyla gölgelendi diyor. Ancak bu travmatik olay aynı zamanda Osmanlı Devleti için çok önemli bir ders oldu. Güvenlik her şeyden önce gelmeliydi. İncelenen belgelere göre bu suikasttan hemen sonra padişahın huzuruna çıkma usullerinde köklü bir değişikliğe gidilmiş.
Evet evet bu olay tam anlamıyla bir milat oluyor o konuda. Güvenlik zafiyetinin bedelinin ne kadar ağır olabileceği görülmüş oldu.
Bu tecrübeden sonra padişahın fiziksel güvenliğini sağlamak için yeni ve çok daha katı bir protokol uygulamaya konuldu. Artık ister yerli bir görevli olsun, ister yabancı elçi fark etmez. Hiç kimse padişahın huzuruna kontrolsüz bir şekilde, hele de silahla falan yaklaşamıyor. Yeni protokole göre huzura kabul edilecek kişi, iki yanında duran ve onu sıkıca tutan iki görevli. Genelde kapıcıbaşılar veya çavuşlar oluyor bunlar. Tarafından tabiri caizse kollarına girilmiş bir vaziyette padişahın önüne getiriliyor. Ancak bu pozisyondayken, yani hareketleri tamamen kontrol altındayken hafifçe eğilip padişahın eteğini öpebiliyor ya da yer öpüyor, sonra da meramını anlatıyor.
Anladım. Yani padişaha fiziksel olarak yaklaşmak neredeyse imkansız hale getiriliyor.
Tam olarak öyle. Bu katı uygulamanın belgelerde de işaret edildiği gibi iki temel amacı vardı aslında. Birincisi ve en bariz olanı tabii ki Sultan Murad'ın başına gelenin tekrarlanmasını önlemek. Yani padişahın can güvenliğini sağlamak, mutlak suretle.
İkincisi ise daha sembolik bir anlam taşıyor. Padişahın otoritesini, haşmetini, yani o erişilmezliğini görsel olarak da vurgulamak. Padişahın huzuruna çıkmanın ne kadar ciddi, kontrollü ve saygı gerektiren bir iş olduğunu herkese göstermek. Bu protokol Osmanlı yıkılana kadar da ufak tefek değişikliklerle devam etti bildiğimiz kadarıyla. Çok çarpıcı bir değişim gerçekten. Tek bir olay, bir güvenlik endişesi, hükümdarla tebaası ya da dış dünya arasındaki o fiziksel mesafeyi, etkileşim biçimini bu kadar kalıcı değiştiriyor. Böylece Kosova Meydanı tarihe çift yönlü bir miras bırakıyor. Hem Osmanlı'nın Balkanlardaki kalıcı hakimiyetinin tescillendiği, hani Susfiye Cihan Devleti'nin Balkanlardaki topusu denilen zafer alanı, hem de bir padişahın zafer anında beklenmedik bir ihanetle hayatını kaybettiği bir matem ve ibret yeri. Sultan Murat ardında sadece genişlemiş bir devlet değil, aynı zamanda gelecekteki padişahların güvenliğini hedefleyen çok daha katı ve kurumsallaşmış bir saray protokolü bırakmış oluyor.
Evet ve bu protokol değişikliğinin uzun vadeli etkileri de önemli bence. Sadece bir güvenlik önlemi değil, zamanla padişahlık makamının daha soyut, daha ulaşılmaz hale gelmesine, belki halktan ve hatta devlet erkanının bir kısmından daha kopuk hale gelmesine de katkıda bulunmuş olabilir. Devletin bekası ve hükümdarın güvenliği her şeyin önüne geçince bu durum kaçınılmaz olarak kurumların ve kuralların sertleşmesine, mesafelerin artmasına yol açabiliyor.
Osmanlı saray hayatının ve yönetim anlayışının sonraki yüzyıllardaki şekillenmesinde bu Kosova sonrası protokolün izlerini görmek mümkün.
Bugün incelediğimiz belgeler ışığında bin üç yüz seksen dokuz Kosova Muharebesi'nin sadece parlak bir askeri zafer olmadığını gördük. Aynı zamanda Sultan birinci. Murad'ın trajik ölümüyle sonuçlanan ve Osmanlı devlet yapısında, özellikle de güvenlik ve protokol anlayışında kalıcı derin değişikliklere yol açan karmaşık bir olay olduğunu anladık. Zaferin coşkusuyla ihanetin ve matemin şokunun iç içe geçtiği bu an, gerçekten de tarihin seyrini etkileyen kritik dönüm noktalarından biriymiş. Bu detaylı incelemeyi bizimle birlikte yaptığınız için teşekkürler.
Üzerinde düşünmek için belki son bir nokta olarak şunu bırakabiliriz. Bir liderin en büyük zaferlerinden birinin hemen ardından uğradığı bir suikast. Gördüğümüz gibi devletin en temel mekanizmalarından birini, yani hükümdarın korunması ve onunla temas kurma biçimini kökten değiştirdi. Peki belgelerin detaylandırdığı bu yeni, katı protokoller ve artırılmış güvenlik önlemleri, padişahın otoritesini, belki o mistik havasını güçlendirirken, acaba onu yönettiği insanlardan, diplomatik ilişkilerden veya gündelik hayattan ne ölçüde uzaklaştırmış, ne kadar soyutlamış olabilir? Güvenlik ihtiyacıyla ulaşılabilirlik arasındaki bu hassas denge, tarih boyunca tüm yöneticiler için zorlu bir sınav olmuştur hep. Kosova olayı da bu dengenin Osmanlı özelinde güvenlik lehine ne kadar keskin değiştiğinin çarpıcı bir örneği.
Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak üzere.